Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Sık rastlamadığımız bir diziliş. Peki sence bu sistemde kimler kilit rol oynayacak?
Evet, bence ileri orta saha oyuncuları önemli bir role sahip. 8 numaranın, 10 numaranın.
Tehlike yaratabilir. Başarabilir mi? Direğe isabet ediyor. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Mark Guehi yer aldığı her yaş grubunda elit bir savunmacı olarak tanınmış bir oyuncu. 1.83 boya sahip. Çok da iri denemeyecek bir fiziğe sahip olsa da genç yaşlardan itibaren sakin ve olgun bir duruş sergileyerek olağanüstü bir istikrar ve liderlik gösterdi.
Evet, ben de onun bu maça damga vurabileceğini düşünüyorum. Hem savunmada hem de hücumda.
Şimdi Victor Osimhen.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Harry Kane!
Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Taç kullanacaklar.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Mitchell. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Golsüz eşitlik devam ediyor. Osimhen ve istedikleri olmuyor.
Taça çıkıyor. Osimhen! Ve top dışarıda.
Nakata tutacak birini arıyor.
Yakalayabilir. Henderson topu uzaklaştırıyor. Şimdi Victor Osimhen.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Ve atakları şimdilik sona erdi. Doku. Doku. Gaza bas. Şut deniyor. Yerden sert bir vuruş.
Osimhen üzerine düşeni yaptı ama olmadı. Eminim bir daha deneyecektir.
1-1 geçti. Topla buluşan Victor Osimhen. İleri doğru. Yeremy Pino.
Ligin en çok gol atan 4. oyuncusu.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Topla buluşan Harry Kane. Minamino. Top şimdi Harry ve şut! Gol! Manchester United'ın golü!
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Offside'e yakalandı.
Manchester United ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ödegaard.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Evet, skor 1-0. Kane! Direğin üstünden dışarıda.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Doku. Dani Carvajal. Doku. Aradan bir pas. Hedefini bulamadı. Ve top ortada. Mitchell.
Denemek istiyor.
Büyük şans. Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Two added minutes has been indicated.
Ustaca vurdu.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Manchester United
Skoru iki kaleyi deneyecek. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Everyone, please welcome our players to the field.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Manchester United
2-0 önde. İyi top oynuyorlar. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Minamino. Davetkar bir top. Kamada. Topu alıyor. Mitchell serbest vuruş kullanacak. Pas isabetsiz. Çok güzel okudu. Munoz. Çok önemli bir müdahale. Yeremy Pino. Richards.
takım arkadaşını yolladı.
Mitchell.
Topla buluşan Harry Kane.
Minamino. Kane. Kaleci halinden memnun.
Manchester United
Oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2.
Crystal Palace
İsabetli paslar yapmayı başardı. Müdahale hiç gecikmedi. Richards. Gueye.
Richards. Gueye. Mitchell.
The attendance for this match was 29,514.
Mateta. Sarr. Van Dijk topu kazanmak için iyi mücadele etti. Önünde bir boşluk buldu. Top şimdi Harry Kane'de. Dönüp geri atmayı seçti. Topla buluş Osimhen. Topa doğru yarış başladı adeta. Minamino. Hemen müdahale etti. Gerçekten etkili bir baskı.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Munoz. Joško Gvardiol topu geri almayı başarıyor. Maxence Lacroix. Kamada. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Fırsata dönüşebilir. Kane! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Top şimdi Harry Kane'de. Victor Osimhen! Üst direğe. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı. Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Richards. İlginç bir top geldi. Daha iyi paslar gördük. Kamada. Yeremy Pino. Mitchell. Doku. Sağ kanattan ilerlemeyi deniyor. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitution on the field, number 10, Yeremy Pino.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir.
Coming on the field is number 12.
Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Crystal Palace.
Topu tekrar alıyor. Mitchell. Topla buluşan Victor Osimhen.
Crystal Palace.
Derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Çok güzel. Geriye doğru.
Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Evet, hata yapıp skorun değişmesine izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen artık son düdüğü bekleyecek.
Vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Crystal Palace
Maça dönmek için büyük bir adım attı.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunmayla...
Çok güzel fırladı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Sert bir çekişme. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İşte geliyor.
Two added minutes has been indicated.
Engellenen top geri dönüyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Sar. Hedefini bulamadı. Kamada. Buraya kadar maç bitti. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durma.